Arkadaşlar bu suluk. Yıldıza basarsanız
Biraz bakayım da.
açılıyor.
Oynayayım canım sıkıldı.
Bunun pipet var. Şu içmek için. Bir için.
Soğuttu bu, soğudum oyundan ya.
Evet. Şuna basarsanız tekrar açılır.
Aşkım sana ben bir şey söyleyeyim mi? Hani böyle 300-400 lira veriyorlar ya frisbee.
Hı.
Ya bunlar milyarlara alan var ya.
Açılıyor. Pipet var içinde.
Nasıl oluyor?
İçinde var değil mi?
Kazanıyor yani.
Alt var. Bir ışığı açmaya da yok.
Ya ben çektim artık. Bitti o işte.
Hangi yaslasam kameraya? Hangi yaslasam?
Ben bilerek bitiriyorum işte, gördün şeker.
Hangi kamerayı ayarlayayım ki? Hangi kamerayı ayarlayayım ya? Şunu yıldıza basarsanız ödül vermeyecek. Kapağı açılacak. Bakın. Açıldı bile. Ben tekrar kapatayım. Ama bu kırılmaz bir suluk. Şu yıldız olan şey bu.
Ağzımda ben
Yıldıza basarsanız açılır şu. Şu düğmeye basın. Şu düğme. Yıldızın düğme. Düğmeye basarsanız açılıyor. Bakın.
Efecan yedi kumarlı paraları tabii.
Yıldız için buna basmanız gerekiyor. Bastığında oluyor. Ama hile yapmayın. Çünkü bu çok güzel.
Ya benden cezaevi harcı kesiyorlar. Niye acaba ya?
Nasıl?
Ne bileyim, cezaevi harcı yazıyor.
Bir bakayım.
Nasıl oluyor lan?
95 lira cezaevi harcı. Cezaevine mi atacaklar?
Yıldız var. Bu da kulakları da var, kulak.
Aman şeker aman. Her perişan olurum.
Kulak için suluk aldık.
Artık ben de bir iş bulup çalışırım yani. Yapacak bir şey yok.
Bak. Tekrar söylüyorum. Bu yıldıza da basarsanız açılıyor.
Çocuklara da kim bakar? Çiğdem'e veririm çocukları. Ne yapayım? Bakar.
Tamam. Bu video bu kadardı short atmak için.
Mecbur öyle bir şey de mecburum yani.
Short videolarımı atabilirim. Değil mi? Evet. Evet, evet dedi.
Allah korusun ya.
Görüşürüz de suluk.
Başımızda bunca iş varken.
Görüşürüz.
Yoksa sana ceza
Arkadaşlar sizle de görüşürüz. Hadi bay bay, kanalımıza abone ol. Bir abonem lazım. Suluklarını alabilirsiniz yıldızla.